Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta Survival Games oynuyoruz. Ulan ulan ne kadar zaman oldu lan şuraya girmeyeli. Video çekerken de herhalde uzun bir süredir girmemiştim. Son videomu ne zaman atmıştım bilmiyorum. Zaten bir süredir videoda gelmiyordu. Videoda çekmediğim için buraya çok uzun zaman oldu. Ben neler yapmışım la buralara böyle. Ha? İnek çiftliğimiz yok oldu lan 2 saniyede. Oğlum tekte gidiyor muydunuz la siz? Ben birinin canı azdır diye vurdum. Ama ikisinin de canı azmış. Hop oğlum siz niye bu kadar çabuk ölüyorsunuz lan? Bir dakika, siz normalde de bu kadar çabuk ölüyor muydunuz? Allah Allah. Neyse. Neyse arkadaşlar, hani benim teknelerim vardı ha, burada teknelerim. Bugün bir neler yapmışım onlara bakacağım arkadaşlar. Şöyle bir Nether'a falan gideriz. Aa, benim kurtlarım da vardı lan. Bak arkadaşlar, vallahi videoyu orada başlattım, buraya geldim. Şunları süs için koymuştum. Şeker kamışlarıyla hiçbir şey yapmayacağım. Oo, tarlama bak be, tarlama bak be. Kimin tarlası bu be? Havuçlarıma bakayım, büyümüşler mi onlar artık? Onlar artık büyümüşler mi? Çok şükür biraz hala küçükler ama. <clears throat> Şimdik bakalım. Şunları da havuç yapacaktım ben de, olmadı. Tamam, şuradan sonrası da havuç olacak. Havuçlarım yine büyümemiş ya. İçinden 3-4 tane anca büyümüş ya. Neyse kalsın bunlar. Daha bir ton ekmeğimiz var herhalde zaten, değil mi? O yüzden şimdilik ellemeyelim bunlara. Buradan bir çıkalım. Balkona çıkalım arkadaşlar. Oğlum iyi emek vermiştik ha buraya. Nether'da kaç kere ölmüştüm lan şu balkonu yapmak için. Ulan var ya ulan. Ulan var ya ulan. Aşağı atlayabiliyor mu? Atlayamıyorum. Atlayayım ama. Ama atlayayım. Bekle, niye buradan atlıyorum ki? Şuradan atlayayım sana. Allah Allah. Gel bekle. Siz de bu videoyu arkadaşlar bir şöyle birkaç like. Şöyle bir 100 like. 100 like nereden çıktı? Atın da 100 like atın. Hop. Tekneye atla oradan da. Evin içinde bir şey yok ki zaten, göstereyim diyeceğim arkadaşlar. Çıkın la, kalkın la. Kaybolursanız da kaybolursunuz. Bunlar alıyordum, bunlar kayboluyordu arkadaşlar benim yanımda. Haydi bakalım, kaybolursanız da kaybolun. Yapacak bir şey yok. Evin kapısı da açık olsun. Kimse giremez zaten. Gidiyoruz. Gelin bakayım, gelin gelin. Nether'a gidiyoruz. Bu videoya bir 100 like arkadaşlar. Haydi bakayım. 100 değil 100.000 like. 100.000 değil 1 milyon like. Nereye gidiyorum lan ben? Köpeklere, kurtlara bakıyordum. Kurtlar geliyorsunuzdur inşallah. Geliyorsunuzdur inşallah. Burası değil. Burası değil. Burada teknem oluyor. Burası değil arkadaşlar. Bu videoyu benimle birlikte ilk defa izleyenler varsa, bu bölümde izleyenler varsa, hop, onlar da bir kendini belli etsin bakalım diyelim arkadaşlar. Şöyle çıkalım yukarıya. Hemen şurada bir bizim Nether'ımız olacak şurada bir. Hemen bir Nether'a gidelim. O ghostlar orada mı o ghostlar? O ghostlar orada mı o ghostlar? O ghostlara bir savaş açalım arkadaşlar. Bulursak onları bir. Kurtlarım geliyor mu? Kurtlar yok. Kurtlar yalan oldu. Kurtlar her seferinde beni bırakıyor ya. Bunlar huylu huyundan vazgeçer mi ya? Huylu huyundan vazgeçer mi ya? Şuraya yanlışlıkla börtü böcek girmesin <laughs> diye kapatmıştım. Hayvan mayvan yazık. Girmesin diye şey yapmıştım. Neyse şöyle bir tekrardan kapatalım arkadaşlar. Kapanmıyor. Ha, kapandı.
Arazi yükleniyor. Yüklensin bakalım. Geldik. Aha da la benim burada da evim vardı la. Benim burada da evim vardı la. Gireyim mi şuradan bakayım. Oo bak Nether'a yaptığım evi unuttum. Bir tık otistik ev ama olsun, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Öyle bir ev yapmıştık kendimize göre. Bakayım bir. Aha aha şu zombiler bana saldırıyordu onlar. Onlar nerede onlar? Aha şu zombi. Gel la buraya kulaklı zombiler. Aha aha şu kulaklılar nerede? Şunlar değil mi şunlar? Sensin değil mi lan o? Sizsiniz değil mi lan? Gel bakayım, gel gel gel. Gel seni çekeceğim, gel. Gel bakayım. Gel bakayım. Gelin bakayım lan. Siz misiniz lan bana saldıran? Siz miydiniz lan bana saldıran? Oğlum kaç kere kaç kere benim ölümüme sebep oldunuz lan. İn lan aşağı. Düş lan aşağı. Öl lan. Ha sonunda ya. Kaç kere ölümüme sebep oldular arkadaşlar ya. Allah Allah, çık. Çık yukarı. Şimdi bir gezelim, bir gezinelim şöyle. Hatta dur, bunlar siz de yılanın başını küçükken ezeceksin demişler arkadaşlar atalarımız. Haydi bakayım güle güle. Toz oldu. Toz oldu. Toz oldu. Gel bakayım. Sen de mi düştün lan? Sen neredesin? Aha bir tane. Aha aha burada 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 burada. Hop gel lan. Gel lan buraya. Sen büyüyünce bana saldıracaksın oğlum. Ben bilmiyor musun seni? Şu yılanları hemen ezelim arkadaşlar. Hemen başını ezelim. Hadi güle güle artık. Buraların sefiri benim oğlum. Buraların sefiri benim. Bir de bunlar. <laughs> Bir de bunlar. Onlara savaşmıyorum. Onlar çok kalabalık. O yüzden onlarla savaşmıyoruz arkadaşlar. Oğlum lan. Şu an bir duygulandım ha. Toplasan şurada belki bir aydır girmiyordum şuraya. Ama bir ay da uzun bir süre ya. Öyle. Bence öyle. Şurada bir iki domuz bulabilir miyiz? Domuz avlayalım. Aha çıktı. Aha. Aha benim düşmanlar geldi. Aha aha. Aha benim düşmanlar arkadaş. Oğlum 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 bir dakika lan. Lan oğlum bunlar beni öldürecek lan. Bekle bekle bekle. Bekle bekle bekle. Gidin lan şuradan. Oo bekle bekle. Hayır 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 hayır. Bunlar yine savaş başlattı bize. Bunlar neredesiniz lan siz? He? Neredesiniz oğlum? Bunlar yine bize bir savaş açtı arkadaşlar. Of of. Allah ya Rabbi ya Resulallah. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Hiç odunum yok mu lan? Şurada var mı? Oğlum odunum nasıl olmaz lan? Allah Allah. Ha çubuğum varmış, tamam. Taş kılıç yeterli olur. Şöyle bir kendimize önce bir gövdelik alalım arkadaşlar. Sonra bir pantolon alalım. Tamam mı? Başka da bir şey alamıyoruz herhalde. Şunları bir giyelim. Bir de uyuyalım. <clears throat> Bir oraya gidip bir eşyalarımızı, malzemelerimizi bir toplayalım arkadaşlar. Bir intikama gidelim. Bir intikama gidelim. Kurtları da alacağım lan. Gelin lan buraya, yüzerek gelin. Yürüyerek gidiyoruz. Ama siz de oradan giremezsiniz ki ya. Onları eşit yere yapmadım ki. <clears throat> Aa, tekne de gitti, orada kaldı. Neyse, yürüyerek gidelim arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Aa, burada hayvan çiftliğimi de bitirdim. Çok güzel, çok güzel. Her şeyin içine ettik, gidiyoruz arkadaşlar. Haydi gidelim bakalım. Şöyle bir aşağıya doğru dalalım, çıkalım şöyle. Çık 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 çık. <clears throat> O Nether'a gideceğiz. O Nether'a gideceğiz. O domuzları, o piglinleri. O iki domuz da. Aha, şurada teknem vardı değil mi? Ha, bin şuna, bin şuna, hızlıca hızlıca gidelim, hızlı. Hızlı hızlı. Sür taksici, seri. Seri ol kaptan. Seri ol kaptan. Haydi kaptan. Hızlı kaptan. Oo, dur. Şurada da olması lazımdı herhalde ya. Hayır, burada yokmuş. O yüzden burada inelim. Şuradan çıkalım. Şuradan da çıkalım. Şuradan da çık. Buradan da çık. Buradan da çık. Çık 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 çık. Bitmiyor. Çık bitmiyor. Gidelim arkadaşlar. Gidelim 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 gidelim. Nerede Nether'ım? Nether'ım orada. Nether'a geldik. Nether'a yaklaştık. Nether'a yaklaştık. İnşallah eşyalarım kaybolmamıştır. İnşallah kaybolmamıştır. Ulan kaybolduysa var ya. Ulan kaybolduysa. Önce şimdilik bu şeyde eşyalarımızı bir bulalım arkadaşlar. Sonra <clears throat> onlarla bir savaş özel bir video gelecek onlarla savaşırken. Şuradan bir eşyalarımızı bir alalım biz bir öncelikle. Şöyle bir karşıya geçmiştik değil mi? Aa, bizim eşyalar hep aşağıya düştü. Bekle, nereye düştü? Biz şuradan indik. Aha, burada onlar, bunlar. Burada bunlar, burada burada. Burada burada. Siz çıkamıyorsunuz mu? Oğlum bunlar nasıl vuruyor lan böyle? Oğlum yine öldür. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Hazırlanacağız tekrardan. Domuzlara ölüyoruz oğlum. Bunlara buff gelmiş herhalde ya da ben mi oyunu unuttum bilmiyorum ama bunlara buff gelmiş. Şöyle bir tarladan biraz ekim buğday toplayalım. Sonra gelişip o malzemeleri unutalım artık bence. Çünkü o malzemeler iki kere öldüm. Yani iki kereden fazla yani ölüncük. Hatta ben bir kere ölünce bile bulamıyordum malzemelerimi. O yüzden o malzemeleri unutalım bence. O malzemeler gitti. Oha lan, 64 tane. Ne ara lan? Da kaç tane şey kırdım da? 64 tane. Yarısı kadar da kırmadım herhalde. Kırdım mı? Bakalım kaç tane kalacak. Yo. 25 tane kırmışım. 64-68 tane falan verdi yani. Bayağı iyi verdi ha. Bayağı iyi verdi. Harbiden iyi verdi. Evet. Şunları da bir koyalım. Şuradan bir ekmek yapalım kendimize. Neredeydi? Burada mıydı? Ha. Bir ton şeyimiz var ya. Ver bakayım, ekmek ver. Kaç tane verdin? Ver oğlum, hepsini ver lan. Ver la, hepsini ver la. Hop hop. Tamam, şu fazlalıkmış. Şunu da koy. Hatta dur, onu buraya koy. Yo, bu burada değil. Burada mı? Burada da değil. Burada mı? Burada da değil. Burada var mı? Burada varmış, tamam, 23 tane varmış. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Bir ekmeğimiz <laughs> kaldı elimizde. Bizi soydular Nether'da yine. Oraya bir intikama gideceğiz. Yine intikama gideceğiz. Neyse ki bize de bir seri çıkmış oldu. İyi oldu. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.